Şey diyeceğim, bugün dostlar Mari, Mari Suvari kanalından, kanal bir kadın, Türkçe mesajların olduğu özel bir kanalı var, T R uzantılı. Orada abi Alfa Draconia, Alfa Draco'ları izledik. Onlar hakkındaki bilgiler ya gerçekten bizi şaşırttı ya. Dev ejderhalar ya, on dört on beş metre boyutunda falan. Yani onlarla dalaşmayan ve onların da pek bulaşmadığı diğer bir ırk ise evrende Urmah kedi ırkı diye söylüyor kadın. Ama Alfa Draco'lar, aman Allah'ım ya, ejderha kökenleri yani onların tanrıları kö- şey bildiğin dev gibi ejderha şeklinde var oluyorlarmış. Duyguları varmış. Onu duydunuz mu? Alfa Draco'ları bir inceleyin ya. Alfa Draco. Draco'lar negatif. Zirem bazıları şey olmuş. Abi full negatif değilmiş. Onların da içinden, Alfa Draco'ların da içinden pozitife ayrılanlar olmuş ya. Hatta federasyonla bazıları iletişim halindeymiş. Alfa Draco'ların bazılarının, kadın söylüyor abi, zamanla o negatif olan ırktan ayrıştığını söylüyor ya. Tamam da karşına geliyor mesela. Karşında ejderha var kardeşim. Böyle ağzından diye çıkarabiliyor. Hatta yakıcı tükrük yapıyormuş böyle. Gelince yakıp eritiyormuş. E sen bununla pozitifiyle karşılaşsan gene <laughs> götün üç buçuk atmaz mı abi? Geliyor. Bir de o konuştuğunda öyle bir bastonmuş ki hani tanrı bir varlığın konuştuğunu hissediyormuşsun. Her yerin zıngır diyormuş ya titreşimden. Evet, arıza adam benden ne diliyorsun diye soracak. Ben de ondan yardım isteyeceğim. Topukları yağlayıp kaçar abi insan. Değil mi abi? Ejderha ya. Bildiğin ejderha diyor. Ha, tabii dünya veya çeşitli evrenin çeşitli gezegenlerinde bunların daha insan gibi böyle her yeri diş olan sürüngen şeklinde olanları da varmış. Onlar da zaten beş altı metre diyor. Ama yani ejderha diyorsun abi. Ne bileyim on dört kat yüksekliğinde apartman gibi bir şey. Nerede dolaşıyor? Bir de onların gemileri varmış ya. Yemin ederim ejderhaların da aşırı ileri gemileri varmış dostlar. Mikail, sen bu Drakolarla ilgili, reptilianlarla ilgili bu söylediklerimi biliyor muydun? Biz bugün izledik de Mari Svari T R YouTube kanalından izledik. Değil mi? Anunnakiler yirmi iki. Ama biz şaşırdık. Ben hiç Reptilian ve onların daha üstü işte Alpha Draco'lar o kökene falan inmemiştim. O bilgileri yani okuyunca şaşırdım ya.
Pozitifi seçenleri varmış ama abi. Ama karşında böyle timsahtan fazla dişi olan gelmiş böyle sürüngen <laughs> duruyor. Sen ondan nasıl gel sarılayım mı diyeceksin abi, insan korkar ya. Cemal Ovet, teşekkürler. Reptilian üst düzeni crush. O ne demek? Üst düzeni. Trump'ın elinde sürekli morluk var abi. Reptilian olabilir diyorlar. Hadi ya. Reptilian iyi olanlar, sisteme bağlı olanlar. Cemal Ovet. Asiler iki ay önce bozguna uğradı. Evet evet, bu tarz bilgileri öğrendik biz de bugün eşimle. Sadece çağırınca geliyor. Bu arada Urmah kedi ırkı gene beni ana gemiye bağladınız ya dostlar ya. Şurada geyik yaparız diye geldik. <laughs> Ana gemiye bağlıyorsunuz gene.